Herkese yepyeni bir videodan selamlar. Oyun oynayanların, gamerların, yayıncıların, bilgisayarla sürekli işi olanların... Lan gözüme bir şey kaçtı. <laughs> Allah. Göz, gözümü gördünüz mü? Böyle bir şeyler oldu. İş yerlerinin, hatta daha önemlisi hastanelerin herhangi bir ani elektrik kesintisinde bozulabilecek cihazlarını koruması için işte bu cihaz. A P C'nin Back-UPS ya da Back, tek tek okursak Back U P S olarak da okuyabiliriz. Ürününü bu videoda inceliyoruz sizlerle birlikte. Hadi hızlı bir şekilde kutu açılışını yapalım. Buraya fıtı fıtı olarak geçeceğim. Kutuyu açayım. Ondan sonrasında hemen ürünün detaylı incelemesine, kullanımına geçelim.
Fıtı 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 fıtı.
Çok da ağır bir ürüne benziyor. Ürünü ne kadar aldığımızı söyleyeyim sizlere. Ürünü beş bin sekiz yüz liraya aldık. Bizim sürekli bilgisayarda işimiz olduğu için bilgisayarda ani kesintiler yaşanmaması adına, arızalanmaması adına böyle bir ürüne ihtiyacımız vardı. Şimdi şunu şöyle yatırayım çünkü gerçekten çok ağır. Tamam, fıtı fıtı bölümüne geçiyorum.
Fıtı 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 fıtı.
Kablosunu göndermişler. Şundan da ayırayım. Bir fıtı fıtı daha.
Fıtı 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 fıtı.
Uf. Harbiden ağır. Kaç kilo lan bu? Onun <laughs> Bu size bir şey söyleyeyim mi? En az otuz beş kırk kilo.
Yok amına.
Şimdi ilk defa almış olduğumuz bir ürün olduğu için ben de kullanım kılavuzundan nasıl çalıştığıyla alakalı biraz bakmak durumunda kaldım. Ürün taktığınızda fişe hemen çalışmıyor. Şunu göstereceğim sizlere. Yine elli kilo şu kısmı kaldırırsam çok daha rahat gözükecektir. Şu anda gördüğünüz gibi ışığı yanıyor ve şarj olmaya başladı. Zaten fanı da dönüyor. Buradan anlayabiliyorsunuz. Ama şöyle bir durum söz konusu. Kutudan ilk çıkarttığınızda arka kısmında bunun sigorta kısmı var. Bu buraya takılı olmadığı halde geliyor. Hemen yan tarafta duruyor. Bunu buradan çıkartıp batarya konnektör kısmına takıp sigortayı aktif etmeniz gerekiyor. Böyle bir sistem yapmışlar. Yoksa bu ürün geldiği zaman ulan bu neden çalışmıyor demeyin. Şimdi bırakalım. Biraz şarj olsun ya da ne kadar dolabiliyorsa dolsun. Açılırken de böyle biraz rahatsız edici bir ses çıkartıyor. Şu arka kısmını göstereyim sizlere. En azından dört tane priz bölümü var. İstediğiniz kadar ürünü veya cihazı buraya takıp destekleyebiliyorsunuz. Onu da göstermiş olayım sizlere. Şöyle net bir şekilde görün. Ve şimdi biraz şarj olsun. Ondan sonra kullanımına geçelim. Tabii ki bu bizim için biraz sürecek. Siz hemen bir saniye sonra göreceksiniz. Şimdi U P S'imizi tam tamına şarj ettik. Şarjı bence yüzde yüz çünkü günlerdir şarj oluyor. Hemen getirdim buraya taktım. Arka kısmını da göstereyim sizlere hızlı bir şekilde.
Hemen bu kısımda üç tane priz taktım. Bir bilgisayarın monitörü, iki kasası, üçüncüsü de bir de şarj aleti. Telefonumun da şarjını göstereyim sizlere. yüzde on altı şarjım var. Hemen şu kısmı netlerse eğer. Şimdi bir oyuna gireceğim. Overwatch iki oynayacağım. Bir tur atacağım. Tabii ki oyuna girer girmez. Hatta şimdi bunu takmayayım. Öncelikle oyuna bir giriş yapayım. Kamerayı da şöyle alayım. Sizlere de göstermiş olayım. Bir tane maça başlayalım. Maça başladığımız anda U P S'i fişten çekeceğim. Tamamen kendi şarjına bırakacağım. Bakalım bir maçı bitirene kadar bizi idare edecek mi U P S üç tane priz bağlıyken? Aynı zamanda şarj da edeceğim telefonumu. Bir tane oyun arasın. Oyun ararken hemen şuradan da göstereyim sizlere. Prizden U P S'i çekiyorum. Ve devreye girmeye başladı. Çıkarttığı sesten de anlayacaksınızdır. Oyunu bulsun. Aynı zamanda telefonumu da şarja takıyorum. Hızlı şarj zaten. yüzde on altı şarjım var. Bu burada bir kalsın. Yavaş yavaş da oyuncular geliyor. Size bir tık daha yakından gösterebilirim. Şöyle alırsam çok daha iyi olur. Overwatch'ı bir, bir el atmamıza müsaade edecek mi? Ben de merak ediyorum. Bakalım. Bir şey söyleyeceğim. İnanılmaz kötü oynayabilirim. Çünkü daha öncesinde oynamadım. Öncelikle onu bir belirteyim. Sen de sus be artık, yeter. <laughs> Evet, ilk oyunu burada bitirdik. Yaklaşık bir on dakika kadar sürdü ilk oyunu bitirmemiz. Hemen ikinci oyuna geçiyoruz. Bakalım ikinci oyunda bizi ne kadar götürecek? Hep birlikte ona bakalım. Oyun kapanacak mı, kapanmayacak mı? Ya da o ikinci oyunu tamamlamamıza yetecek mi, yetmeyecek mi? Onu görelim. Haydi ikinci oyuna geçtik. Şarjı bitmeye başladı. O yüzden bu şekilde... Ulan şu adamı da öldürebilir miyim oyun kapanmadan? Öldüremedim. O yüzden bu şekilde ötmeye başladı. Ve şu anda kapanacak. O yüzden hızlı bir şekilde bilgisayarımızı kapatabilir miyiz? Kapatalım, kapatalım. Tamam, sakin ol. Bilgisayarı kapat. Şarjımıza bakalım.
yüzde kırk dört yapmış. En azından şarj etmeye devam edecektir. Şimdi sadece şarjda olduğu için telefon biraz daha gidecektir. Ama bir on beş dakika dediğim gibi oyundayken bilgisayarınızı çok daha rahat kapatabilmeniz için ya da oyunu bitirebilmeniz için yeterli oluyormuş. Tam on beş dakika dayandı ama bir şey söyleyeyim mi? Isınmış. Tabii ki çok değil ama ısınmış. Zaten bu U P S'in en büyük amacı siz herhangi bir elektrik kesintisi yaşadığınızda bilgisayarınızı daha sağlıklı veya kullanmış olduğunuz cihazı zarar görmeden daha sağlıklı bir şekilde kapatabilmeniz için var. Bunu tercih edebilirsiniz. Tekrar hatırlatma olarak kutusundan da göstereyim. Biz bu U P S'in bin altı yüz volt amper ve dokuz yüz watt olanını tercih ettik ve şu anda az önce söyledim mi hatırlamıyorum ama aradan <laughs> denemelerle birlikte belli bir süre geçtiği için beş bin sekiz yüz lira civarına Amazon'dan satın aldık. Tek sevmediğim özelliği şu oldu, çok ötüyor. Elektrik kesintisinden sonra bu devreye girdiğinde çok aralarda böyle dıt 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 sesini çok yapıyor. Tek sevmediğim özelliği o oldu. Açıkçası ben bu tarz sesleri hiç sevmiyorum. Bu şekilde A P C'nin Back U P S ürününü de incelemiş, göstermiş, tanıtmış oldum sizlere. Siz de benim işime yarar diyorsanız uygun fiyatlı gayet tercih edilebilecek bir ürün. Zaten al bunu tak, koy, unut. Öyle bir cihaz, öyle bir ürün diyebilirim. Bu videonun da bu şekilde sonuna gelmiş olalım. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize çok çok dikkat edin. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı da. Bye.